Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Ama Roblox'ta ne oynayacağımı karar veremedim. Ama sanırım şunu oynayacağım. Nerede o? Bulabilirsem. Arkadaşlar bu arada normal Murder Mystery değil. Herkes biliyordur zaten. Ben Enid ordusu kurmuştuk biz geçen gün. Geçen gün diyorum yani birkaç saat önce oynamıştım ben bunu arkadaşlar. Enid ordusu kurmuştuk. Ve uzun süredir video atmıyorum. Çünkü üşeniyorum. Evet, üşeniyorum. Ve ara sıra bu aralar pek aktif değilim. Ay dur, direkt ben kendime Enid yapayım buradan. Tıt tıt. Arkadaşlar ben bekleyeyim için bitmesini sonrasında. Zaten başlayacağız. Devam ediyoruz. Kendi karakterimle mi dursam acaba? Ama bu da çok sade gibi <laughs> geldi. Ben Enid olayım. Yanlış oldu. Tamam. Başlıyoruz şimdi. Hero, hero, Ayrıca ben bu oyunu aşırı seviyorum. Ay bismillah. Bas. Ve arkadaşlar bu oyunda katil yerine traitor yani hain var. Ve buraya inşallah beni gebertmeye gelmez kimse. Bacon! Ağzını sıçayım ya. Ağzını sıçayım bacon senin ya. Sultan Allah kahretmeye seni. İlk turdan geberdik şansımıza. Karakter değiştirelim arkadaşlar. Aha. Vurdular. Zortingen Surprised. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayayım Roblox dışında veya Roblox'ta hangi oyunları oynayayım diye topluluk kısmında yazacağım. Yani siz oradan yaparsınız ne oyun oynayacağımı. Bu arada ekiple oyun oynamamı istiyorsanız söylersiniz. Ben ekiple video çekerim. Bizim ekip var. Ona direkt videoyu çekeriz. Ve başlıyorum. Başlıyoruz.
Dans bu. Hatırlıyorum. Bekliyoruz. Mouse. Devam. Masum olmayı sevmiyorum. Şerif verin bana, katil de vermeyin. Yani traitor da vermeyin. Şerif verin ben evladım. Ay bismillah. Oradaki şey ne? Neyse biz böyle devam edelim. <laughs> Animasyonları yapmayı çok seviyorum. Hop. Arkadaşlar biz bir ara kurul videosunda aslında bunu çekmiştik kurulun videosunda. Ama kurulun videosunda şu şekilde bir sıkıntı çıkmıştı. Kurul da ekipteydi. Ekibin hiçbir insanın sesi çıkmamış videoda. Öyle bir sıkıntı olmuş. O yüzden ben bu sefer tek oynayacağım. Haydi bismillah, inşallah ben sürprise. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. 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 Korkudan artık. Şimdi çok stresliyim çünkü her yerden fırlayabilirler. Ay şurada. Kendi ekibini attı. Vatan haini. Takım arkadaşlar bunlar. Ekiple oynadığımızda bile takım falan olmuyoruz. Direkt ekibin ağzına sıçıyoruz. <laughs> Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım sen. Gelme, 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 gelme. Evladım gelmeyin. Gelmeyin benim yanıma gelmeyin. Katil bey ya da hanım gelmeyin sen benim yanıma. Ay bu geliyor, hiç acımadan geliyor bir de. Working surprise. Bunlar takım ya.
Lan bir git yeter. Oy. Zor. Dur ben öyle. İyice. Beni yakalamaları zor zaten bu oyunda. <laughs> Hop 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 yavrum. Gebertemezsin beni o kadar kolay. Da bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu emoji var ya, ay yanlış oldu. Heh, bu emojide bir ayağımız yok. Nasıl havada durabiliyoruz? Bakın. Bakın havaya atıyor ama nasıl uçuyorum onu düşünüyorum. Neyse devam. Aa, inek var burada bir tane. Devam ki. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada 2 tur değil 3 tur oynayacağım. Bu ikinci turumuz. Daha deminki birinci turdu. Üçüncü turda bitiriyorum videoyu. Son. Bu ikinci tur. Sonraki turda, bundan sonraki turda bitiriyorum videoyu. Yani direkt söylüyorum. Aha, sıçma ağzınıza ben şerif. Katil söyleyeyim benim ağzım. Bana kafasına silah patlatacak. Lan ben ama hiç zevk almadım. Bana ne hocam ya. Allah belanı versin ya. Oyun yap. O katil çıkmasaymış daha iyi olurdu. Ya neden çıkıyorsun katil? Ben ne güzel. Bu tur boş geçtiği için arkadaşlar böyle. Şimdi son turdayız. Masumum. İnşallah geberenzi olmam. Zaten surprise olmam ya. Gelmeyin bana. Bana gelenin ağzına tekme fırlatırım. Ağzına dondurma sokarım. Bakın dondurma ister misiniz? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ben zıplaya zıplaya gideceğim. Herkesten tırsıyorum çünkü. Bekliyoruz. Sürpriz. Arkadaşlar bu arada bu tür video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. İsterseniz abone olmayabilirsiniz. Bu sizin kararınız yani. İçeriğime güveniyor muyum? <laughs> Hayır. Tabii ki. Ve niye katil ortalıkta yok? Sorabilir miyim hocam? Katil niye çıkmıyor? Katil çıksana ortaya, birilerinin gebersin, böyle sıkıcı oluyor ulan. Ay Şerif burada ama. Şerif çıktı. Katil çıkmadı ama.
Arkadaşlar bence katil şu kız. Hiç kimse görmüyor beni. Bir dakika bakayım şöyle bir görünüyor muyum? Ya az görünüyorum. Hı, şimdi görünmüyor. Buradan bak. Evladım sen katil misin de şu kovalıyorsun ha? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Ay. Arkadaşlar bu arada videonun finali kendi karakterim, yani normal oynadığım karakterle bitirmeyi düşünüyorum. Daha ne oldu? Ay ay ay, tabancayı ben alayım hadi ya. Uf, alamadım ya. Arkadaşlar ben hızlı sırılım. Evladım ne olur birilerini öldürün ya, sinirim bozuldu. Yazdım. Kız kardeşim şu. Gelmeyin. Ay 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 ay. İzliyoruz ve katil ortaya çıksın artık. Allah, sinirlerim bozuldu. Son turda.